Abi ya aslında amına koyayım. Ben yarrak gibi oynayacağım şimdi gene ya.
Her zamanki gibi.
Sage alacaksın sen.
Ha,
Öyle dediler.
öyle diyorsun.
Öyle dediler. Kitleyemezsin yani. Adam niye he dedi amına koyayım.
Köpek benim oğlum. Sage mi alayım? Sky mı?
Sage al da bir pasif oyna. Belirli.
Smoke yok, smoke yok, smoke yok.
Siyet var.
Smoke yok.
Jet var.
Smoke yok aldım.
Acelem yok.
Smoke yok aldım mesela. Smoker. Control. Controller.
Yeni geldi akrabam biri kabul değil. Maymun bile soyarak.
Ben acıktım. Acıkan var mı? İşimiz bitince yemekler Brimstone.
Abi, harbiden öyle olacak ya.
Maymun bile soyarak diyor ya. Maymun bile görmedik.
Çok iyi ya.
Ben niye Clove aldım oğlum? Ben yıllardır smoke atmıyorum yani.
O ne lan? Ekran ekran hiçbir şey olmadı.
Ha. Niye?
Sarsıyorum.
Ha, B'de niye kimse yok?
Sarsıyorum bak. bir, iki, üç, dört. Çok kral adamsın. Orbal götürdü.
Aa,
Bak oraya bak oraya bir daha bak.
Sis atıyorum.
Kanka duvarda atma ya.
O ne kanka? Yine tek yedim ben ya. Allah Allah. Başladık yine ya. Efe? Ha.
Spike yerleştirildi.
Hmm.
Yine ben başladım tek yemeye ya. Kır şurayı ya. Pikle artık.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum double pick atsanıza, niye tek başına pikledin ha? Çöz ama.
Piklemedim ki oğlum, silah almaya gittim, adam geldi. Oo.
Böyle de korkak oynamazsın ama ya. Geri zekalı niye round'u verdi bu karşı birim?
Oo.
Ana mala bak.
Gerizekalı. Spotçumu sarsın. Sarsayım mı?
Yok ki bura.
O sarsın belki.
Sen yine de bir sars bakayım.
Ben böyle gidiyorum.
Sen öyle git, ben buradan bir ufağımsı bir aş.
Belki biri ipten gelir diyeceğim de basmışlar bizimkilere.
Bir düşman kaldı.
Geldim ipten, geldim geldim, git git git. Selamun aleyküm.
üç, iki, bir, dört. Geliyor geliyor. A geliyor, A geliyor, A geliyor. Geldi A.
Ne güzel işte.
Sis atıyorum. Yakala.
Ya kanka.
Ah! Bunu kullanamam.
Mermi bitti. Bizimkiler gelmiyor kanka, sen teksin.
Ya yine tek yedim. Allah kahretsin, yine başladık ya.
Eko. Evet be.
Şuradan orbalı ala ultim geliyor.
Silah bak. İşte oradan.
Gitmem ki. Hür doğdum, hür yaşarım.
Buradalar aşağıda, aşağı bak, aşağı bak.
Kime ne, kime ne.
Siz ki ooo. Zenci oynayış. Ne oluyor kanka?
Phoenix.
Bak az rushlayacak o.
Gizlice bakmak yok.
Rushlamasın kanka, sis attım onun önüne.
Bir düşman kaldı.
Bu ne kanka, adam görmüyorum ya.
Sarstım bile onu ya.
Şaka mı bu kanka? Aa var. Sarstın da duvara gitti be reis.
Sordun mu?
İyi klon oğlum.
O klon değil, o klon değil, o klon değil, o klon değil. Kör atayım mı, ne yapayım?
Niye kör atıyorsun kanka?
Ya oynama ya. Bizim Phoenix nereye gidiyor kanka?
Gizlice bakmak yok.
Ben yedi. Dönmüş kanka.
Ay eğim çeviremedim. Var çanak bir.
Öldü kanka, öldü.
Lan körü dojladım, bir daha geri çeviremedim.
Bura.
Ultim hazır. Sesleri salıyorum.
Ya rastgele vurdu.
Daha hazır değil. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İçeride o da. Adam gör artık.
Vallahi kanka ağlayacağım artık. Kusacağım şimdi şuraya. Bayılacağım artık, adam görmüyorum.
Sesleri salıyorum.
O mu taradı lan orayı? beş canım var. Kaos'u ben ölürsem al. Hatta Beyza kaçacağım. Kaos'u vermem. Aa kapı kapı kapı. İkisi de kapı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kaos'u al yukarıda. Hızın arkalıyor mu?
Geliyor, tut.
Kaos al.
Vurmuşum baba ya.
Kaos'u al. Yukarıda yukarıda. Ya senin ağzın yüzün. Net var orada.
İyisin oğlum.
O ne kanka, operatör mis iki tane.
İşte ben olsam.
İki operatör. Sonuç olur.
dört.
Spike B'de düştü.
Sis atıyorum.
Bizimkini sisledim kanka.
Bana da öyle bir headshot mesela.
Oğlum A'da niye kimse yok ya? A'da dönecek herifler.
Spike burada herhalde.
Ha, Spike oradaymış.
Gel gel bak burada.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok.
Ananı satayım. Beni niye sarstın abi?
<laughs> Sarstı bunu.
Yine görmedim adam. Yine görmedim ya.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde.
Kanka Efe. Şunu al, şunu al, şunu al.
Heh.
Şunu al. Şunu al. Şunu al benden şunu. Al benden şunu. Hayır. Getirme. Getirme. Ha, oraya at aynen.
De mi oynamak istiyorsunuz?
Al. Ne biçim koş lan herif. Operatör de ha o adam. Git operatörü al. Chamber bizim.
I don't care bro. Ben operatör mü oynuyorum?
B var iki tane. Ya da üç tane.
Üçlü. Bu adamın sesi var.
Gizlice bakmak yok. Sis atıyorum.
Spike B'de düştü.
Oynama oynama, bekle, Spike düştü.
Geliyor.
Sakin. Niye basıyorsun oğlum?
Kanka gel.
Gel geri gel. Belki sis var önümde. Belki sisi bekliyorum.
Öldün, çık.
Geçti lan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
kırk.
Kalk oradan canım.
Öyle. Operatör al istiyorsun.
Ne operatör oğlum, herkeste otuz k para var anasını satayım.
Al al. Bu da zor tuttum kendimi.
Oğlum herif operatör istiyor. Al lan senin köpeğin olsun operatör.
Kanka adam kaç vurmuş? dokuz vurmuş. Ölecek şimdi bir daha dur.
Aynen aynen aynen.
Sesleri salıyorum.
Geliyorlar ya buraya. Tolga yardım gel yani biraz. Bir daha sis, bir daha sis var mı?
Yok.
Çok acil.
Yok. Trap var oğlum zaten orada. Hı, artık yok.
Artık yok.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
Spike yerleştirildi.
Solda var.
Bir düşman kaldı.
O adama her şeyi yaptım ben. Ölsün.
Kaos var. Senin ben...
Bağlılık. Hiçbir şey atmayacağım pikledi hayır. Oo Antep'te.
Ka- Kapı açıldı be.
Aa kapı açıldı lan. Gel kör ettim. Tolga kanka. O kapıda
Gençleştim.
Ya.
Saldıran başlangıcında düştü.
Gittim mi sandınız? Yakala.
Yapma, yapma.
kaos aldım.
Kanka niye çanak gelmediler ya?
Dolduruyorum. Taraf değiştiriliyor.
Uçtum anasını satayım. Aha dur gel buraya.
Ya bu işte.
Hala düzeltmemişler oğlum.
Adam, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Şu bug'ı niye düzeltmiyorlar ya?
Adam geliyor, adam geliyor.
Aha. Geliyor geliyor, bir tane daha geliyor. Çekiliyorum sen yap. Sen çekiliyorum sen yapmaya devam et.
Tamam tamam.
Hadi yere de gel.
Çok eğleneceğiz.
Tiplere bak ya. Benim çanağa bağlılık peki. Herhal buradayım.
Adamlar da geldi artık.
Bizimki niye tek yedi? Hayatta girmem oraya mesela, döndüm bile.
O M G yazdı.
Oğlum bizim Phoenix girdi.
Spike A'da düştü.
Havada nasıl tek yedim lan?
Kalan son oyuncu.
Kanka.
Oo.
Bizim Phoenix tek başına şey Chamber'mış.
Sis atıyorum.
Kanka beni al.
Burası.
Bu bizi gördü amına koyayım.
Bizimki bizimki silah aldı kaçtı ya.
Oradan resmen.
Dolunay'ımı aldı kaçtı ya.
Gel lan, adam hala orada. Adam hala burada, gel.
Kanka dönelim, niye orada oynamak zorunda mıyız ya? Ne mal mal oynuyor oğlum bu karşı takım. Niye orada bir iki kişi pik atıyor ya? Bana bir silah aldır.
Bir de ayrı ayrı attılar.
Sisleri salıyorum.
Buraya.
Babayı koru, babayı koru, Spike'ı kuruyor.
Amına koyayım adam yok.
Ya!
Çok attı lan.
Bana da tek attı kanka. Phoenix niye bela atıyor oğlum?
Yarraş, yarraş çıkar bu yirmi beş sekiz gidiyor kanka adam.
Baitledi bu arada. Hepimizi baitledi biliyor musun?
Sen Macaristan olabilirsin mesela, ben. <laughs>
Buraya Sage duvarı geldi.
Spike kurmak mesela. Yukarıda adam var.
Aa seksen vurdum. Bizimki tek mermi falan deniyor kanka bizim jet. seksen vurdum, git vur. Iy, Phoenix taradı.
Adam eğim eğim yapıyor.
Sisleri salıyorum. Geliyor, tut.
Bizim side açma şaka mı ya?
Oh
Felaket side açtık bu arada.
Spike kuruldu.
Kapalı site aşağı.
Abi side niye kapalı ya? Bu yine niye burada?
Ece bak o ne yapıyor?
Kanka.
Kanka burada burada gel gel gel.
Ha, Yoru oralarda bir yerlerde.
O. Tejo çok feci vurdu lan.
Gençleştim resmen.
O da orada, o da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka o da orada. Otistik Spike döndü. Gelmez gelmez.
Ne yaptı lan o?
Silahını, silahını atsana.
Ultim hazır.
Saldıranlar kazandı.
Ne yapıyor oğlum o?
Tekrar kazanan
Ölmek istemiyorum, hayır.
bizi.
Oha ölmedim lan.
Oho.
Ne yapıyor oğlum o? Ekranı açtırmış <laughs> koştu.
Tablet biri.
Ekranı açmış koşturuyor.
İyi buslandık ya bugün de.
Plat üç. Bugün de dediğin bir maç daha. Hani daha bir maç.
Her kapısı yok.
O kadar oynamadım ki maçı.